Ne?
Nerede?
Dünya.
Süremiz doksan saniye. Hazır mısın?
Evet hazırım.
Ben de çok hazırım.
Öyleyse süremiz başladı.
Başlasın. Ne nerede dünya? İlk soru Pongoa şelaleleri. Vietnam mı Hindistan mı?
Vietnam.
Vietnam dedik. Güzel başladık. Pearl Shoal şelaleleri. Çin mi Azerbaycan mı?
Çin.
Çin mi acaba? Evet doğru. Central Park. Özbekistan mı Amerika Birleşik Devletleri mi?
Amerika Birleşik Devletleri.
Üç doğrumuz oldu. Gobustan Milli Parkı İtalya mı Azerbaycan mı?
İtalya.
İtalya dedik. Azerbaycan olacakmış. Çeriman Juma Mescidi Azerbaycan mı Hindistan mı?
Hindistan.
Dört doğrumuz oldu. Retba Gölü Senegal mi Kazakistan mı?
Senegal.
Senegal. Beşinci doğru cevabımız. Devam ediyoruz. Kusma Giyadi Köprüsü Norveç mi Nepal mi?
Norveç.
Nepal olacakmış. Son otuz beş saniye. Hoşoşterwitz Kalesi İngiltere mi Avustralya, Avusturya mı?
İngil- İngiltere.
İngiltere dedik. Avusturya olacakmış. Taşev Portekiz mi Arnavutluk mu?
Arna Arnavut.
Arnavutluk mu acaba? Portekiz olacakmış. Çin Seddi Nepal mi Çin mi?
Çin.
Evet doğru, son on saniye. Panjin Kızıl Kumsal Hindistan mı Çin mi?
Çin. Çin.
Çin. Doğru cevap. Kunya Urgenç Antik Kenti Şili mi Türkmenistan mı?
Şili.
Şili dedik. Böylece yedi doğruyla yarışmamızı tamamlamış olduk. Tebrik ediyor.
Hep birlikte hediyeni öğreniyoruz. Hoşça kal.
Hoşça kal.